Evet sevgili dostlar. Merhabalar. Uzun bir süreden beri video çekmiyordum. Hem işlerim yoktu. Şimdi böyle bir fırsatım oldu. Meteorolojiye bakarken Perşembe günü sahil kesimi için, Karadeniz sahil kesimi için Ünye, Fatsa, Ordu bir kar yağışı uyarısı gördüm. Onu videolamak istedim. Şimdiki fındık ocaklarımızın, fındık dallarımızın şöyle çekeyim. Hali bu şekilde. Bayağı yapraklar büyüdü. İnşallah Perşembe günü ayın 30'u gibi. Evet, 30'unda bir kar yağışı gösteriyor. İnşallah kar yağışından fındığımız etkilenmez. O gece için kar yağışını takip etmeyi düşünüyorum. Hani nereye yağdı? En az rakım kaç metrede kar yağdı? Kaç metrede kar şey yaptı? Bazı insanlar, kişiler, üreticiler şey diyorlar. İşte don olmaması önemli diyorlar. Bence de haklılar. İnşallah fındığımızın başına kötü bir şey gelmez. Tüm üreticilerimize kazasız belasız hayırlı sezonlar.